Ondan beri tereyağı yememiştim. Nereden buldun? Ee, başkan Sartre'da giden malzeme treninden aldım. Bunu Başkan Sartre'den mı çaldın? Evet. Bu sen değilsin. İnsan olmak adına yapıyorum. Daha sonra yapabilirim. Hadi Harikasın. Çocukken annem bütün oyunlarımı bana okumuştur. O zamandan beri hep oynamak isterim. Tiyatroda ya da sinemada. Dokuz yaşında on ikinci gecede bir olayı oynadım. Annem gurur duymuştum. Annen şimdi nerede? O öldü. Çok üzüldüm. Şu televizyondaki sözlerin... Evet. Ciddi miydi? Her kelimesinde. Ne yani parlamentoyu uçurursan ülkeye daha iyi bir hale mi gelecek? Sonuç kesin değil. Sarp'ın Ama eğer insanlar oraya gelirlerse kredinin hepsini tutuklayacağından emin olabilirsin. İnsanlar hükümetlerinden korkulur. Hükümetler insanlar binaları havaya uçurarak mı sağlayacaksın? Binalar sembol, yok etmenin bir sembol. Sembollere insanlar güç verir. Tek başına semboller anlamsız. Ama yeterli sayıda binaları uçurmak dünyayı değiştirir. Buna inanabilmeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki dünyanın iyi yönde değiştiğini hiç görmedim. Bildiğimi söylüyorum. o gün insan... sen